Işınlanma.
Hı? Optimus Prime.
Nasıl gidiyor Kobi?
Şey, ben çok çalışıyorum. Ama çok iyiyim.
Hepimiz Bat için endişeleniyoruz.
Evet, Gigantion'a gitmenin bir yolunu bulmalıyız. Kendimi meşgul etmeye çalışıyorum. Sence onlar Gigantion'a mı gidiyorlar?
Starscream'in Joel'un hafızasından Gigantion'a giden uzay zaman tünelini elde ettiğinden yola çıkıyoruz. O yüzden orayı bulmamız çok önemli.
O zaman elimden geldiğince yardım etmeliyim ben de.
İyi. Starscream yolu biliyor olabilir. Ama önemli olan yarışa nasıl başladığın değil, nasıl bitirdiğindir.
Gigantion'a gidince Bud'ı bulacağız, öyle değil mi Optimus?
Primes adına bulacağız.
Ha?
Optimus Prime, uzay zaman tünelinin yerini bulduk.
Harika. Gördün mü Kobi?
Evet.
Bu haberler iyi ama daha çok işimiz var. Uzay zaman tünelini bulduk ama önümüzde uzun bir yol var ve oraya varmak için az zamanımız var. Tünel sabit değil ve sadece belirli zamanlarda açılıyor. Analize göre uzay zaman tüneli şu anda İskele Nebula'nın karanlık bulutları içinde.
Şu anki pozisyonumuzdan uzaklığı yaklaşık dört bin ışık yılı.
Uzay zaman tüneli bizim evrenimizde Gigantion'ın evrenini birleştiriyor. Tünelin içinde uzay ve zaman birbirine girip karışıyor.
Ne dediğini anladım ama bu tünel yüzde yüz güvenli mi?
Tünelin içinde spesyo parçalanma ihtimali var.
Ne parçalanmasıymış bu?
Başka bir deyişle zihinlerimiz vücutlarımızdan kopabilir.
Vücutlarımızdan kopabilir mi? Hey! Ben zihnimi de vücudumu da seviyorum.
Merak etme. Victor Prime'ın kılıcından bir aşı programı elde etmeyi başardık.
Şey, peki ya biz?
Şimdiden unuttun mu Kobi? Siz ve Miniconların uzay zaman tünelinin etkilerine karşı bağışıklığı var. Merak etme.
Evet, bunu unutmuşum.
Tamam pekala. Hemen aşılarımızı olup Gigantion'a gidelim.
Türbünlerini hemen ateşleme Wing Saber. Bazılarımızın uçamadığını unuttun galiba.
Ha, bütün Transformers'ların uçamadığını unutmuşum.
Bu uçan otobotların daha iyi olduğu anlamına gelmez.
Evet ama uzay gemisini nereden bulacağız?
Ya da dev bir uzay vinci.
Ciddiyetinizi kaybetmeyin.
Sanırım bu sorun olmayacak.
Merhaba, beni duyabiliyor musunuz? Ben
Hey merhaba. Neredeydin?
Tavsiyene uydum Lori. Alışveriş yaptım.
Hmm.
Aşı programı yükleme zamanı geldi. Herkes sıraya girsin. Acele edin.
Biraz acıtabilir ama yükleme esnasında hareket etmemeye çalışın.
Ah!
Tamam. Sıradaki.
Hey, acıdı mı? Göreceksin. <laughs> Ah, iğnelerden nefret ediyorum.
Bu bana grip aşısını hatırlattı. <laughs>
Evet.
Hazır mısın komutan?
Hazırım.
Herkes aşı oldu mu?
Evet,
Evet, evet, evet.
Hey, Jetfire saklanıyor. O aşı olmadı.
Ne? Ya sen ne kadar ispiyoncusun böyle? Optimus Prime, şey ben düşünüyordum da...
Düşünüyor muydun?
Burada kalsam daha iyi olacak.
Ne?
Neden kalman gerekiyor?
Primes için endişeleniyorum. Onu tekrar yaşattık ama hala bütün gücünü toplayamadı. Ayrıca onu yalnız bırakmamalıyım.
Hmm. Hı?
Oh.
Endişelenmeyin otobotlarım.
Sen iyileşmişsin.
Primes. Sesini duymak güzel Primes.
Güçlerim yavaş yavaş yerine geliyor. Ben kara deliği durdururken siz görevinize gidin. Bu işi bana bırakın.
Pekala, anlaştık. Gördün mü Jetfire, burada kalmana gerek yokmuş.
Ee, evet evet, tamam.
Şimdi kolunu uzat bakalım.
Asla!
Hadi Jetfire, uslu bir çocuk ol lütfen, aşı ol hadi.
Susar mısın Leo? Ben yetişkin biriyim sadece...
Pes et Jetfire, aşı olacaksın.
Ama eğer ben... E, e... Tamam tamam.
Canın biraz yanabilir. <laughs>
Tamam, bu kadar gülmek yeter. Ben paslanmadan bitir şunu hadi. Aa!
Düşüncelerinize odaklayın ve neye inandığınızı unutmayın.
Sıkı tutunun. Uzay zaman tüneline giriyoruz.
Aa!
Devam et. Konuş benimle Scattershot. Hı?
Saldırıya uğradık. Bu Atlantis. O arkamızda.
Starscream.
Ha? Atlantis. Orası Bud'ı kaybettiğim yer. Kapsüllere gittik ama on iki kaçamadı. O gemide olmalı. Orada olmak zorunda. Ha?
Otobotlar mı? Bu evrendeki tüneli nasıl buldular?
Çok sinir bozucu. O şapşal Minicon'un hafızasını okumak için çok uğraşmıştım.
Son siber gezegen anahtarını almalarına izin vermeyeceğim. Onları bu kaosun içinde bırakacağım.
Bu gürültü de ne? Neler oluyor? Ha? Aa, aa. Bu ne? Bu bir rüya olmalı. Başka, başka bir Atlantis görüyorum. Minikonlar elektrikli gemi rüyası mı görürler?
Bizimle dalga geçme ben. Minikonlar da rüya görür. Bak. Şu sinyale bak. Bu Six Speed. Ekibimiz gelmiş.
Yaşasın! Bizi bulacaklarını biliyordum. Aa! Starscream de onları görmüş. Anladım. Bizi ateş etmiyorlar. Beni takip edin.
Seni nereye takip edelim ben?
Gidelim. Atlayalım.
Ama benim uzmanlık alanım veri toplayıp analiz etmek, atlamak değil ben.
Hadi Jolt. Biz otobot muyuz, otostop mu?
Sanırım otobotuz. Teşekkür ederim River.
Kimse inancını kaybetmesin.
Motoru tekrar çalıştırmak zorundayız.
Ben tamir ederim.
Ha?
Tamir edebileceğimi biliyorsun. Bana izin vermelisin.
Tamam.
Kobi, motorların dikkatini dağıtmasına izin verme. Hayatlarımız senin elinde.
Anlaşıldı Vector Prime. Otobotlardan bazen günü kurtarmadan önce anı kurtarmanın gerektiğini öğrendim ben.
Kobi.
Ekibimize inanıyorum ve bunu başaracağız.
Bunu birlikte başarmak zorundayız. Anahtarı alıp Bud'ı kurtaracağız.
Evet öyle Kobi, bize inan.
Bize güvenebilirsin.
Bunu biliyorum.
Hadi tamir et Kobi.
Red Alert, Kobi'ye yardımcı ol.
Memnuniyetle.
Şimdi işin başına.
Evet.
Tuhaf hissediyorum.
Önemli değil. Ateş et! Ateş!
Otobotlar, tamam ateş.
Basınç düşüşü güç bağlantılarına zarar vermiş. Ne yapabileceğimizi bilmiyorum.
Aa, silah sistemlerinin gücünü motora aktarabiliriz.
Ha? Tamam, yapalım.
Six Speed, hemen güç kablolarının yerini değiştir. Aa!
Tamam, bütün güç aktarıldı şu an.
Tamam, dinleyin. Ben sinyal verince başlıyoruz.
Pekala. Yukarıdakiler hazır olun. Ana motoru yeniden başlatıyoruz.
Biz hazırız.
Tamam Kobi, şimdi.
Ee, e, e,
Hadi Kobi.
Başarabilirsin Kobi.
Bir ekip olarak çalıştığımız zaman hiçbir Decepticon karşımızda duramaz. Kanat modu! Tam zamanında Sonic kanat modu. Ve şimdi de siber gezegen anahtarı. Anahtar girişi.
Evet, işte böyle.
İşte yaklaşıyor. Beş saniye sonra alanımıza girecek. Dört, üç, iki, bir. Şimdi girdi.
Autobotlar hadi!
Ha, neredeyse benim olacaklardı.
Kobi. Uyan hadi Kobi.
Aa, neredeyiz biz?
Git de bak.
Vay canına.
Uykucu kalkmışa benziyor.
Günaydın Kobi.
Tüneli geçeceğimizi biliyordum. Başardık.
Bunu sana borçluyuz.
Teşekkür ederiz Kobi.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ederim çocuklar. Biz bir ekibiz değil mi?
Tamam ekip. Şimdi tüm hızla Gigantion'a.
Tüm hızla gidiyoruz.
Sizi uzay zaman tünelinden geçirip buraya kadar getirdim. Hmm.
Demek burası Gigantion. Hiçbir yer bana karşı koyabilecek kadar büyük değildir. Yakında son siber gezegen anahtarı benim olacak. Bana karşı gelenler yakında evrenin kimin elinde olduğunu anlayacaklar. <laughs>